Merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Güne gelen misafirlerinize küçük bir sürpriz yapmak istiyorsanız, kısır yaparak açlığınızı da yatıştırabilirsiniz. Tencerenin içine biraz yağ koyup, doğranmış soğanları kısık ateşte kavurmaya başlıyoruz.
Ben şu şıkırtılar tıkırtılar duyulsun diye çekiyorum bakalım.
Soğanlarımız rengini henüz değiştirmeye başladığında bir kaşık domates salçası ya da biber salçası ilave ediyoruz. Salçanın iyice karışmasının ardından tencereye üç bardak su katıyoruz. Biraz karıştırıp kaynamasını bekliyoruz. Kaynamaya başlar başlamaz iki su bardağı ince bulguru ve hemen arkasından baharatlarımızı ekliyoruz. Biz çoğu zaman esmer bulgur tercih ediyoruz. Baharat tabağımızda bir tatlı kaşığı pul biber ve birer çay kaşığı tuz, kekik ve karabiber bulunuyor. Biraz karıştırıp tencerenin kapağını kapatıyoruz ve suyunu çekmesini bekliyoruz.
Ben koyarken çekerim.
Bulgurumuz suyunu çekti ve aynı zamanda biraz da soğudu. Doğradığımız birkaç yaprak marulu ve bir tutam maydanozu karıştırabiliriz. Son olarak, elinizde varsa, üzerine biraz nar ekşili sos gezdiriyoruz.
Servise hazır. Hepimize afiyet olsun.
Kanalımıza destek olmak için lütfen beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve paylaşmayı unutmayın.